Canlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Elektrik konu anlatımlarımıza soru çözüm videosuyla devam edeceğiz. Bu videoda çok güzel parlaklık soruları çözeceğiz. Ö S Y M'nin T Y T sınavında parlaklıktan soru sorma ihtimali bana göre çok yüksek. Şimdi parlaklıkla ilgili yorum yapabilmek için lambaların güçlerini bulmamız lazım. Güçle ilgili bilinen bir formül I kare R'dir. Güçle ilgili diğer formülümüz de V kare bölü R'dir. Soruları bu ikisinden bir tanesiyle çözeceğiz. Ancak genelde sorularda özdeş lambalar tercih edildiği için R'leri dikkate almamıza gerek yok. Yani lambaların üzerindeki volt değerlerini bulabilirsek parlaklıkları kıyaslayabiliyoruz. Ya da lambaların üzerindeki akım değerlerini bulabilirsek parlaklıklarını kıyaslayabiliyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi canlar, ana koldan artıdan gelen akım buraya geldiği zaman ikiye ayrılması gerekiyor. Ve akımın üst tarafa gittiğinde iki tane dirençle, alt tarafa gittiğinde bir tane dirençle karşılaşacağını görüyoruz. Yani üst taraf iki R, alt tarafı R gibi düşünebiliriz. Şimdi küçük dirence büyük akım, büyük dirence küçük akım kuralına göre yukarı I akımı, alt tarafa ise iki I akımı gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla M lambasına iki I akımı gelir, K ve L lambalarına ise I akımı gelir. Buradan böyle devam eder. Yani iki lambadan da I akımı geçer. Yani M lambasının akımı fazla olduğu için M lambası en parlak, K ve L lambalarının parlaklıkları ise birbirine eşit olacaktır. Özdeş lamba ve pillerle kullanılan elektrik devreleri şekildeki gibidir. K L M lambalarının parlaklıklarını sıralayınız diyor. Şimdi lambalar özdeşse bu soruyu da potansiyel fark üzerinden yapalım. Mesela pilin şu kutbu ve şu kutbuna ben A ve B ucu desem, A B noktaları arasındaki potansiyel fark V'dir. Şimdi aynı B noktası buraya çıkabildiği için, dolayısıyla A noktası da buraya çıkabildiği için bu lambanın üzerindeki potansiyel fark da yine V'dir. Çünkü bu da A ile B arasında kalıyor. Aynı muhabbet yukarıda da geçerlidir. Yani arkadaşlar K lambasının üzerindeki potansiyel fark V'dir ve parlaklığını buna göre düşünebiliriz. Burada ise iki tane pil var. Artı eksi artı eksi, yani iki V yapıyor. Ancak iki tane de lamba var. Dolayısıyla bu lambaya bir V, bu lambaya da bir V düşüyor. Toplamları iki V yapıyor. Piller de iki V yapıyor. Yani L lambamızın parlaklığını V olarak düşünebileceğiz. M lambası zaten bir tane pile bağlanmış. Dolayısıyla V. Bakın arkadaşlar K, L, M üçünün de potansiyeli V çıktı. Demek ki parlaklıkları eşittir diyoruz.
İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla devreler kurulmuş. K L M lambalarının parlaklıkları nasıl değişir? Şimdi aynı lambalar ve aynı üreteç kullanılarak iki tane devre yapılmış. Şimdi bu devrelerde eşdeğer direnç değişir. Çünkü birinde seri bağlıyken diğerinde paralellik falan var. Eşdeğer direnç değişiyor. Dolayısıyla akım da değişiyor ama devrede pil değişmez. Yani buradaki pil kaçsa buradaki pil de aynı pildir. Dolayısıyla biz burada üreteçten yola çıkarak soruyu çözmemiz gerekiyor. Yani pilimiz aynı kalacak. Şimdi arkadaşlar bu devrelerin hangisi daha zordur diye size sorsam muhtemelen ikinci devrenin daha zor bir devre olduğunu düşünürsünüz. İlk devre zaten üçü de yan yana eklenmiş. Zor olan devreye bakarak pile bir değer vermenizi istiyorum. Bakın zor olan devreye bakarak. Şimdi buradan bir akım gelseydi bu akım tamamen K'nın üzerinden geçecekti ama sonra ikiye bölünecekti. Yukarı I kadarını aşağıda I kadarını göndereceğine göre K'nın üzerinden geçen akım iki I olacaktı. Dolayısıyla arkadaşlar bakın K'nın voltu nedir desek iki I ile onun direncine de R dersek iki R, iki I ile R'nin çarpımı. Yani K'nın voltuna ben iki V diyebilirim. L'nin voltuna ise üzerine gelen akım I olduğu için I çarpı R'den V diyebilirim. M'nin voltu da aynı şekilde I çarpı R'den V diyebilirim. Yani arkadaşlar bunun voltunun V, bunun voltunun da V, bunun voltunun ise iki V olduğunu biliyorum. Arkadaşlar paralel bağlı pillerde hatırlar mısınız? on tane bile olsa bir tanesi alınır demiştim. Dolayısıyla L ve M'nin toplam voltu bir V yapar. Bakın iki V yapmaz. Yani benim şuradaki voltum, şu boyadığım yerdeki voltum sadece bir V yapar. iki V de buradan gelir seri olduğu için toplamda pilim benim üç V olmalıdır. Umarım açıklayabilmişimdir. Yani şuraya A noktası, şuraya B noktası, şuraya da C noktası dersem A, B, C'yi de şöyle yazarsam A ile B arasına iki volt diyorum arkadaşlar. Ama B ile C arasına bir volt bir volt paralel olduğunda voltla direnç aynı şey değil. Yani direnç gibi yarısı falan diye düşünmeyin. Voltlarda kaç tane olursa olsun bir tanesi alınıyor. Yani buraya da bir V diyorsun. Dolayısıyla A'dan C'ye, yani A ucu zaten aşağı indirildiğinde şurası oluyor. C ucu da şurası oluyor. Yani bizim pilimiz arkadaşlar. Bizim A C arasındaki pilimizin biz üç volt olduğunu anlıyoruz. Ve bu pilin aynısını buraya yazıyoruz.
Çünkü piller aynı. Şimdi burada bu devre çok basit olduğu için V buna düşer, V buna düşer, V de buna düşer. Yani arkadaşlar artık soru çözüldü. K'nın voltu V iken iki V oldu. K'nın parlaklığı arttı. L'ninkisi bir V iken bir V kaldı. Değişmedi. O zaman L'ye e, değişmez yazalım. Şöyle uzun da sürsün istemiyorum. M'ninkisi de bir V iken bir V olarak kaldığı için M'ninkisi de arkadaşlar değişmez olarak bulunur. Şimdi bu sorular biraz uzun sürüyor çünkü olayın mantığını size iyice hani anlatıyorum. Birazdan sorular biraz daha hızlı çözeceğiz. Mantığını kavrayacaksınız çünkü. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde anahtar kapatılırsa parlaklıklar nasıl değişir? Anahtar açıkken mi bu devre daha kolay? Size soruyorum. Anahtar kapalıyken mi bu devre daha kolay? Arkadaşlar anahtar açıkken çok kolay. Bakın K, L seri. Ama anahtar kapalıyken biraz daha karışık bir devre değil mi? O zaman anahtar kapalıyken e, devreyi çözüyorum. İlk yapmam gereken zor devreyi bulmak. Şimdi bu devre çok zor değil tabii ki. Az önce de gördük. Buna bir V düşecek, buna bir V düşecek, buna ise iki V düşecek. Az önceki devrenin aynısı. Buradan bir V gelir, buradan da iki V gelir. Yan yana olduğu için toplamda üç V yapar diyorum. Dolayısıyla artık devreyi ilk haline getireceğim ama K L M'yi yazalım, sonra yapalım. Anahtar kapalı iken bu iki V oldu. Bu V, bu da V oldu. Şimdi anahtarı açtığımda ise arkadaşlar pil aynen kalacak. Tek sadık kalan bize pil oluyor arkadaşlar. Pil olduğu gibi kalıyor. Şimdi burası zaten açık. O zaman K ve L birbirine seri. O zaman bu üç voltun bir buçuk voltu buna, bir buçuk voltu buna gidecek. Yani ilk durumda K bir buçuktu, L de bir buçuktu. Zaten M yanmıyordu. bir buçuktan ikiye arttı, bir buçuktan bire azaldı. Artar azalır sorumuzun cevabı B şıkkı olarak bulunur. Yine arkadaşlar size soruyorum. Devre şu an mı daha zor? Yani anahtar açıkken mi daha zor? Anahtar kapalıyken mi daha zor? Yani bana göre anahtar açıkken daha zor. Çünkü anahtar kapatıldığında iki tane burada, iki tane burada oluyor. Yani çok böyle kolay bir devre oluyor. Anahtar açıkken burada iki tane, burada bir tane olduğu için biraz daha zor gibi görünüyor. Yani zor derken basit de arkadaşlar. En azından daha karışık duruyor. Şimdi arkadaşlar burada iki tane lamba, bunların ucuna ise bir tane lamba geliyor. Bu zaten yok. Dolayısıyla ben buna bir V derim, buna bir V derim. Çünkü bunlardan geçen akım I, I olur. Bu i'ler birleşip M'den geçer iki i olarak, demek ki bunun voltu da iki V olur.
iki I akımı geçtiği için. Şimdi buradan paralellerden bir V gelir. Buradan da iki V gelir. Toplam benim pilime ben üç V olarak bir değer veriyorum. Artık devreyi ikinci durumuna getireceğim. Yani anahtarı kapatacağım. K L M'yi şöyle yazıyorum. Arkadaşlar K'nın bir V, L'nin bir V, M'nin de iki V olduğunu yazdım. Lütfen bakın tekrar söylüyorum. Dirençle pili karıştırmayın. Dirençlerde R ve R paralel olduğunda ne yapar desem tabii ki de R bölü iki yapar. Ama voltlarda V ve V paralel ne yapar dediğimde bir tane V yapar diyeceğiz. O yüzden buradan bir V geliyor arkadaşlar. Yanına da iki V eklendiği için seri olarak toplamda üç V yapıyor. Şimdi anahtarı kapattığımda arkadaşlar olay şöyle oluyor. Bakın burası iki tane, burası da iki tane, tamamen aynı. Yani bu üç V'nin bir buçuğu buna, bir buçuğu buna, bir buçuk buna ve bir buçuk buna şeklinde paylaştırıyoruz. Bu bir buçuklardan bir buçuk geliyor. Bunlardan da bir buçuk geliyor ve toplandığında üç oluyor. Yani anahtar kapatıldığında K'nınkisi bir buçuk oluyor. L'ninkisi bir buçuk oluyor. M'ninkisi ve N'ninkisi de bir buçuk oluyor. Dolayısıyla cevabımız nedir? K'nınkisi arttı, L'ninkisi arttı, M'ninkisi ise azaldı diyeceğiz. Artar, artar, azalır olarak sorumuzu çözeceğiz. İç dirençleri önemsiz özdeş üreteçler, lambalar verilmiş. Yine I X, I Y, I Z bunlar arasındaki ilişki bize soruluyor. Yani lambaların parlaklıklarını bana soruyor. üç tane pilin nasıl bağlı olduğunu görüyorsunuz. Seri ve düz. O zaman üç V yapar. Demek ki X lambasının voltu üç V. Şimdi buraya gelelim. bir V, bir V, bir V paralel olduğu için sadece bir V yapıyor. O zaman buna da bir V düşüyor. Buna da bir V düşüyor. Çünkü arkadaşlar bakın burası A ise burası da A, burası da A'dır. Burası B, burası da B, burası da B'dir. Yani A B arasına biz bir V diyorsak buradaki A B arasına da bir, biz, biz bir V diyeceğiz. Buna gelelim. Artı eksi artı eksi bir V bir V bir V yapar. Yanına bir tane daha bir V geldiği için toplamda burası arkadaşlar iki V yapar. Paralellerden bir geldi, bir de yanından burası toplamda iki V. Ama iki lamba olduğu için seri olarak bir V'si buna, bir V'si buna düşer. Yani Y ve Z'ye aynı volt düştü. X'e ise onların üç katı düştü. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkıdır. İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla oluşturulan devrede reosta ok yönünde çekilirse lambaların parlaklıkları nasıl değişir? Yine sadık yarimiz üreteç olacak. Devre değişir. Eşdeğer direnç değişir. Reostanın sürgüsü ileri sürülür, geri sürülür. R küçülür, büyür.
Devre değişince, direnç değişince akım da değişir. Ama pil aynı kalır. Sadık yarimiz pil. Pilden yola çıkarak bu soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Öncelikle pilin bir kutbuna A diyelim mesela, bir kutbuna B diyelim. Bu nerelere geliyor? Bakın A buradan buraya geliyor. B de buradan buraya geliyor. Ve arkadaşlar aynı şekilde A buraya geliyor. B de buradan bakın iyi bakın buradan geliyor, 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 geliyor ve tam buraya kadar geliyor arkadaşlar. Buraya kadar geliyor. Şimdi A ve B arasının voltu nedir dediğimde bir V. Doğru mu? bir V. E şimdi Y lambası A ve B arasında olduğu için bu da bir V değil mi? bir V. Şimdi sen üst taraftaki reostayı ne yaparsan yap. İster sağa çek ister sola çek. Y lambasının üzerindeki volt değişir mi? Değişmez. Çünkü Y lambası A ile B arasına bağlanmış ve her zaman V değerini alır. Yani Y lambasının parlaklığını kesinlikle değiştiremezsin. Ancak X'i değiştirebilirsin. Çünkü reostanın sürgüsünü ok yönünde götürdükçe buranın direnci büyür. Şu anda buranın geçerli olan direnci şurasıdır. Ama reostayı ok yönünde çektiğinizde geçerli olan direnç şurasıdır. Yani arkadaşlar A ile B arasındaki direnç büyütülüyor reosta çekilerek. Şimdi V eşittir I çarpı R kuralına göre bizim V'miz değişmiyor çünkü A ile B arasındaki voltu değiştirmek istiyorsan pili değiştirmen lazım. Pili değiştirmediğin sürece A B arasına biz V deriz. Dolayısıyla şimdi bu devrede reostanın hareketiyle R giderek artıyor. R'nin artması I'nin azalmasına neden oluyor. Çünkü bu değişmiyor. Bunun değişmemesi için direncin artışına akım azalarak yanıt vermesi lazım. Yani arkadaşlar üst tarafa gelen akım azalıyor. Akım azalınca X'in üzerindeki parlaklık da azalıyor. Çünkü parlaklığın bir formülü de neydi? I kare R idi. Yani X'in direncinde bir değişme yok. X aynı sonuçta, lamba aynı lamba. Ama oraya gelen akım azalıyor. Akım azaldığı için onun parlaklığı azalır arkadaşlar. Bu azalır, diğeri değişmez. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçler, devreler kurulmuş K L M lambaların parlaklıkları yazılmamış, özür dileyerek hemen şunlara K L M diyelim şöyle. Şimdi canlar bu devre biraz karışık gibi duruyor ama gerçekten aslında öyle de zor bir devre değil. Şimdi burada ilmek mantığını kullanacağız. Yani şöyle bir döngü yapacağız. Mesela şöyle bir döngü yaptığımızda arkadaşlar şuradan şuraya. Bu devrede kaç tane pil oluyor? Bakın eksi artı devamında eksi artı. iki tane pil. Yani iki V. Her pil V ise.
Bu devrede böyle döngü yaptığınızda iki tane de direnç gelmiyor mu? Bir buradan direnç geliyor, bir de buradan direnç geliyor. iki V eşittir iki R çarpı, hani dirençler seri ya, buradan buraya seri oluyor. iki R çarpı I diyelim. Yani her V'ye I R demiş olduk. Dolayısıyla K lambasının üzerinden geçen akımın I olduğunu bulduk. Şimdi alt taraftaki devreye de aynı şekilde arkadaşlar bir ilmek uygulasak, tabi artılara bakarak ilmeğin yönünü şöyle yapıyorum bilerek. Çünkü akım artıdan çıkar, şöyle eksiye gelir. Şimdi bu ilmekte yine eksi artı, devamında bir eksi artı, yani iki pil var. O zaman iki V var. Peki bir lamba buradan bir lamba buradan bu ilmeği atarken iki R ile karşılaşıyor muyuz? Karşılaşıyoruz. O zaman buradan geçen akım da i'dir. Yani buradan da bu yönde bir I akımı geçiyor. Artık soru çözüldü. Çünkü yukarı I akımının gitmesi için, aşağıda I akımının gitmesi için tek ihtimal var. L'nin üzerinden gelen akımın iki I olması gerekiyor ki arkadaşlar i'si yukarı gitsin, i'si aşağı gitsin. Dolayısıyla L'nin parlaklığı herkesten büyüktür. K ve M'nin parlaklıkları da birbirine eşittir olarak cevabı buluyoruz. Buraya geldiğimizde ise şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Reosta sürgüsü ok yönünde çekilirse X ve Y'nin parlaklıkları nasıl değişir? Yine bizim sadık yarimiz ne olacak? Pil. Pil üzerinden bu soruyu çözmeye çalışacağız. Anlaşılır olması için bazı değerler de kullanmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar pilin bu kutbuna örnek veriyorum A diyelim. Bu kutbuna da B diyelim. B ucu buraya kadar geliyor. Aynı zamanda B ucu şuraya kadar geliyor. A buradan geçemez zaten. Ancak buraya kadar gelir. Demek ki bu tarafa da ben C harfi vereceğim. Bakın C buraya geldi. C buraya geldi. Ve yukarıdan arkadaşlar C harfi nereye kadar geliyor? Bakın buradan boş yol buluyor. Dikkat edin. Şuraya kadar geliyor. Yani reostanın sürgüsü ok yönünde çekildiğinde bu direnç şu kadarken daha da küçük oluyor. Yani buradaki direnç küçülüyor. Bunu unutmayalım. Şöyle işaret koyalım. Şimdi devremiz bizim A'dan başlıyor, B'ye gidiyor ve arada C harfi var. A ile C arasında bir X lambası var. Onu şuraya yazdım. C ile B arasında bir Y lambası var. Onu da buraya yazdım. Bir de C ile B arasında şurada şöyle bir reostalı bir devre var. Olay tamamen bu. Ve arkadaşlar A ile B arasındaki pil değişmediği için buranın potansiyel farkı kesinlikle değişmez. Yani bu devre ne olursa olsun A B arasındaki potansiyel fark asla değişmez.
Şimdi ben burada daha akılda kalsın diye bunlara bir değer vermek istiyorum. Mesela bunun altı olduğunu, bunun da altı olduğunu, bunun da altı olduğunu düşünelim. altı altı paralel olduğu için üç yapar. altıyı da üçe eklediğimizde dokuz yapar. Yani birinci devrede R dokuz çıkıyor. Şimdi bizim pilimiz farz edelim ki ne olsun? dokuza bölünebilen, aynı zamanda sekize bölünebilen bir sayı olsun. Mesela yetmiş iki volt olsun. Birazdan neden sekize bölünen bir şey seçtiğimi daha iyi anlayacaksınız. Değer veriyorum ki olayı daha iyi kavratmak için. Şimdi R eşittir, R de dokuz ise V eşittir I çarpı R mantığından bu dokuz ise bu yetmiş iki ise dolayısıyla bu devredeki akımın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ee, dokuz kere sekiz. Akım sekizdir. Yani arkadaşlar buradan yola çıkan akım sekizdir ve bu sekiz buradan direkt geçer. Yani X lambasının üzerindeki akım sekizdir. Bunu unutmayın. Daha sonra bu sekiz yukarı dört olarak aşağıda dört olarak bölüşüyor. Tamam mı? Şimdi bu devrenin direncini küçültüyoruz. Çünkü Reos'ta sağa çekilince direnç küçülür. Direnç küçülünce burası altı idi, burası altı idi ya. Artık ben buranın üç olduğunu düşüneceğim. Yani bu devrenin aynısını düşünün ama burada altı yazmıyor, artık üç yazıyor. Şimdi şuraya not alayım. X'in üzerinden geçen akım sekizdi. Y'nin üzerinden geçen akım da dörttü. Bunları bir not alayım ve siliyorum. Artık bu devreyi değiştiriyorum. Yani burası altı değil de üç olsun, ona göre çözelim. Şimdi altı ve üç bir araya geldiğinde kaçı verir? ikiyi verir. Çünkü altı kere üç bölü altı artı üç mantığından bu ikidir. Bu altı ile bu iki birbirine seri. Dolayısıyla sekiz yapıyor. Şimdi yapalım bu devreyi. Hani V eşittir I R mantığına göre. V eşittir I çarpı R'den artık R'imiz sekiz. Burası da yetmiş iki olduğuna göre yetmiş ikiden sekize böl I ne çıkacak? dokuz. Dolayısıyla arkadaşlar artık X'in üzerinden geçen akım dokuz olacak. Yani arttı gördüğünüz gibi. Bu dokuz altı ve üçe nasıl bölünür? Tam tersi olarak. Yani buraya altı gider, buraya üç gider ve altı kere üç on sekiz, üç kere altı on sekiz. Yani paralellerin voltu biliyorsunuz eşit olmalı. Yani Y'ye gelen akım dikkat ederseniz üçe düştü. Yani X'in üzerindeki akım arttı, Y'nin üzerindeki akım azaldı. Dolayısıyla artar azalır. Sorumuzun cevabı D şıkkı olarak bulunacak. Gerçekten yani biraz zor bir soru. Yani bu soruyu ben aslında çok kısa bir şekilde çözebilirim ama e, yani birçok öğrencimin o şekilde belki anlamayacağını düşünüyorum. O yüzden hani o şekilde çözmedim. Ama yine de aklıma gelmişken şöyle ufaktan bir anlatayım. Bakın bu devrede reostanın bu tarafa doğru gelmesiyle direnç küçülüyor. Bu devrenin direnci küçülünce V eşittir I çarpı R mantığında direncin küçülmesi Ana kol akımının artmasına neden oluyor. Yani şuradan yola çıkan akım artıyor. X'in üzerindeki akım arttığı için X'in parlaklığı artar. Yani soru bir kere iki şıkka indi. Sallama potasına girdi. yüzde elli yüzde elli. Yani ben bu noktaya getirsem boş bırakmam bu soruyu. Şimdi daha sonra Y'nin parlaklığının nasıl değiştiğini şöyle anlayacağız. Arkadaşlar bakın, X'in uçlarındaki potansiyel farkla Y'nin uçlarındaki potansiyel farkın toplamı pili veriyor. Yani az önce de yaptım ya, şuraya A dersem, şuraya B dersem B buraya kadar geliyor. Şuraya da C diyoruz. C de buraya kadar geliyor. Bakın A ile B arasındaki pil aslında arada da C'ye uğruyor. A C arasındaki voltajla C B arasındaki voltajın toplamı bize neyi veriyor? Pili veriyor. Yani değişmeyen pili veriyor. Ben X'in voltunun arttığına yüzde yüz eminim. Ana kol akımı artıyor. O zaman Y'nin üzerindeki volt azalacak ki bu toplam volt değişmesin. Bunu böyle de yapabiliriz. Ve geldik bu videonun son sorusuna. Gerçekten çok güzel bir soru. Önce siz çözmeyi deneyin, sonra benden dinleyin. Bu soruda size çok güzel bir yöntem öğreteceğim. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle devre kurulmuş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir pilin artı kutbuyla eksi kutbu arasında bir potansiyel fark vardır. Mesela bu pile biz otuz voltluk pil diyorsak bu şu anlama gelir. Bu tarafıyla bu tarafı arasında otuz fark var. Ben artı tarafına otuz, eksi tarafına da sıfır diyerek genelde soruları çözüyorum. Yani buradaki piller özdeş olduğuna göre ben bu pillerin hepsini otuzluk pil olarak düşünebilirim. Ya onluk da düşünebilirsin, fark etmez, aklına ne geldiyse. Şimdi gençler bunun kısa yerleri eksi, uzun yerleri artı biliyorsunuz. Şuradan başlamak istiyorum. Bu pilin eksi tarafına sıfır diyorum. Artı tarafına otuz diyorum. Bakın arkadaşlar burası buraya geldiğinde burası otuz oluyor. Buradan da buraya geldiğinde burası otuz oluyor. Yani harflendirme yapar gibi voltu dağıtıyoruz. Şimdi bunun eksi tarafına otuz demişsek artı tarafı ne olur? altmış olur. Çünkü otuz fark olması lazım. Yani bu sıfıra otuz olabilir. yirmiye elli olabilir. otuza altmış olabilir. Yeter ki artısı eksi tarafından otuz fazla olsun. Yani pile otuzluk dediğimiz için otuz olacak. Bu altmış yukarı doğru gidebiliyor mu? Bakın gidebiliyor. Buraya altmış geliyor. Alt tarafa gelebiliyor mu? Gelebiliyor. Buraya altmış geliyor. Şimdi bu pilin artı tarafına biz altmış dedik. O zaman pilin eksi tarafına otuz eksik otuz diyeceğiz. Buradan buraya geçemeyiz. Lamba var. Geçmek yok. Ama bu sıfır buraya gelebilir. Buradan bakın buraya da geliyormuş. Tamam. Şimdi burası otuz. Burası artı tarafı. otuzdan nereye çıkarım? altmışa çıkarım. otuz artmam gerekiyor çünkü. Sonra bu altmışı hem buraya getiririm hem de buraya getiririm. Arkadaşlar soru çözüldü.
altmış ile altmış arasında kalan N lambası ışık vermez. Çünkü N lambasının üzerindeki potansiyel fark sıfırdır. Bak, potansiyel fark altmış ile altmışın bir farkı var mı? Yok. O zaman N lambasının üzerinden akım geçmez, yani ışık vermez. M ile L lambaları dikkat ederseniz şurada bir viraj var. Viraj demek e, onların seri olması anlamına geliyor. M ve L aslında kabloyu düzeltirsek şöyle olacak değil mi? Kablonun o kırık yerini dümdüz yaparsan ucuca gelecek. Ve arkadaşlar bu ucu altmış, bu ucu sıfır. O zaman bunların otuz, e, altmış fark olduğu için otuzu buna düşer, otuzu buna düşer. Yani bu otuzla yanar, bu da otuzla yanar. Buraya gelelim. K lambasının da bir tarafı otuz, bir tarafı sıfır. O zaman K lambası da otuzla yanar. Yani arkadaşlar M, L, K'nın parlaklıkları birbirine eşittir. L ve M lambaları üzerinden geçen akımlar eşittir. Çünkü parlaklıkları aynı. En parlak K lambası yanar. Böyle bir şey yok. K lambası da otuzda yanıyor. Yani en parlak K yanar diye bir şey yok. K, L, M aynı parlaklıkta yanıyor. O zaman sorumuzun cevabı bir ve ikidir. Evet canlar, bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.